Selamlar selamlar değerli arkadaşlar. Ben Alaz, bildiğiniz üzere DeathKO sunucusunda Streamer Support görevini üstlenmiş durumundayım. Paradox'un açılışında forum üzerinde de bulunan yapılması hedeflenen etkinlikler içerisinde 4. sırada bulunan ve şu anda sizin ekranda gördüğünüz Streamer Parşömen etkinliğini tamamlamış ve hayata geçirmiş bulunmaktayız. Streamer Parşömen nedir? Hemen size bunu göstereyim. Belli bir seviyenin üzerinde bizde yayıncılığına devam eden arkadaşlarımıza kod olarak ileteceğimiz ve kodu girdiğinde önce letter'ına gelecek, daha sonra üzerine şöyle bir item gelecek. Streamer Parşömen. Üzerine okuduğunuzda ne işe yaradığını, nasıl kırıldığını ve kimlere verildiğini görebileceksiniz. Bu item'ın üzerine yine sağ tıkladığınızda içerisinde bulunan itemları görebileceksiniz. Bunu yapmaktaki amacımız yayıncılık sistemine önem veren ve kanallarının gelişmesini isteyen, bizimle de belli bir süre beraber olmuş ve bu süre zarfında takipçi kazanmış, kitleyi, izleyici kitlesi oluşturmuş ve oynarken de keyif alan arkadaşlarımıza bir jest olsun amacıyla onların hesaplarına bu ID'leri yükleyerek bu parşömeni yayınlarında çekiliş olarak veya içerik üreticisi arkadaşlarında içeriklerinde zaman zaman kodları belli yerlere koysunlar diye yaptığımız bir etkinlik. Bu etkinliği de önüne geçebilmek adına, herhangi bir usulsüzlük olmaması adına verilen kodları kimlerin kırdığını yine link olarak paylaştığım ekranda gördüğünüz adresten bu kodları kimin kullandığını rahatlıkla şeffaf bir şekilde görebileceksiniz. Biz her zaman söylediğimiz gibi sadece lafta olarak değil, aksiyon olarak da sunucuda ilkleri gerçekleştirmeye devam edeceğiz. Sizler de yayıncı olmak isterseniz forum adresimizde ya da Discord üzerinden Alaz'a yazarak bir başvuru formumuz var. O formu doldurduğunuzda yeterli gereksinimlere sahipseniz biz de yayıncı olabilirsiniz. Bizler tekrardan söylüyorum, yayıncılık ve içerik üreticisi arkadaşlarımıza sadece yayın açmaları Start OBS, OBS açıp Start Streaming veya Start Recording tuşuna basmalarını değil, onların bizde keyif alarak oynadıkları süreçte kanallarında iyileşmesini, takipçi kazanmalarını ve daha büyük hedef kitlelere ulaşmalarını biz de istiyoruz. Bu yönde de çalışmalarımız aynı şekilde devam edecek. Paradox'un açılışında şarkı etkinliğimiz, yorum etkinliğimiz, DeathKO oynuyorum etkinliğimiz gibi sizlere AB kazandıran ve içerik üretici arkadaşlarımızın da takipçilerinin artmasını sağlayan birçok konuda sizlerle iletişimde olduk.
Onun dışında başlıklarda YouTube algoritmasını ve Kick algoritmasını izleyerek izleyici artırmak için yapılan DeathKO hashtag ile bazı başlıklar yapmanızı hedefleyerek yayıncı kitlenizi arttırdık. Bugün de bu parşömenle birlikte daha çok yayıncı almanızı, daha çok içerik üreticisi arkadaşlarımızın daha çok kazanmasını sağlayacak bir etkinliği de hayata geçirmiş bulunmaktayız. Umarız 25 Nisan'da ikinci akademimiz her zamanki gibi çok kalabalık olacağını emin olduğumuz akademimizde siz de burada bizimle birlikte oynarsınız, yer alırsınız ve keyif alırsınız. 25 Nisan'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.